Dur. Allah Allah.
Kan yüzde on yedi şu an.
Evet.
Bir tane köpeğe çarptım herhalde. Bir şey oldu orada, bilmiyorum.
Poyraz sen neredesin?
Ya ya ben geliyorum oradan. Niye önüne bakmadan geliyorsun? Orospunun ordu. Of. Ha, motor arıza.
Abi Bird gişeye birazcık azgın bir vaziyette yaklaşıyor şu an.
Oğlum gişe var burada.
Kanka ben o gişenin yüz yirmi ile en soluna girdim, oradan bir an.
Dur dur çarpma, dur çarpma, dur çarpma.
<laughs> Poyraz sağ.
Ya araba ya ne oluyor Bird kanka?
Benimle alakalı değil oğlum, kendin çıktın.
Ya orospu hızlı geliyorsun diye ben şuraya hızlı döndüm amına koyayım. Geride kalmış ya. Of.
Dur.
Kanka ben ben şey <laughs> neydi, oranın en sonuna yüz yirmi ile girdim, ondan sonra U dönüşü yapıp sağa geçtim amına koyayım. Trafik kurallarını sikerken ben. Amına kodumun çocuğu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? yüz yirmi beş milyon tonluk tır, <laughs> üç kiloluk Peugeot piç araba.
Yapma Bird yapma güzel kardeşim benim yapma.
Kanka benim önde aydınlatma nasıl?
Orospu ç- Ben dur motordur herhalde.
Veya bu arada hız sabitleme var. Duranınız varsa bir hemen hız sabitlemenin tuşuna bakabilir miyim kontrollerden? Çünkü benim burada emniyet şeridi yok.
Ben durmuyorum.
Çok güzel. Aa, varmış lan.
Uğur ben sana yetişmeye geliyorum kardeşim.
Ama tünelin
Poyraz aç yolu.
Dur bekle bekle gelme. Ben şu an duruyorum zaten.
Poyraz yap, yapma.
<chuckles> Orospu çocuğu şeyi tırmandı amına koyayım.
Uğur'a çarpayım mı? Uğur'a çarpayım.
Kanka korktum çekildim biliyor musun?
Kanka, bana sakın çarpma bitch.
Vallahi korktum.
Uğur arkana bak.
Oğlum ahiret ışığı yaklaşıyor. O ne oğlum, o ne?
Lan dur.
Lan gelme piç, sağ şerittesin. Niye sola atlıyorsun amına koyayım? Adam yüz yirmi ya hayır.
Kaza mı yaptın? Ya.
Adam yüz yirmiye ben kırkla gidiyorum amına koyayım.
Hayır. Poyraz. Geç Poyraz geç.
Lan Poyraz yavaş gel piç.
Önüme kırma sikerim ben senin ha. Alo. Ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyorsun? Orospu diyor önüme kırma deyip adam önüme atladı. Bird önünü kes lan şu piçin.
Dur şey e, kanka yemek sepeti kuponu var mı sende? Kanka baksana şeyden ya. Hı hı. Tamam hadi. Allah Allah'a emanet hadi bay bay.
Oha Bird zıpladı amına koyayım. Bird yapma. Poyraz. Poyraz. Bu, bu. Bekle bekle S S alıyorum dur.
Geçme beni geçerim seni aslan.
Bird S S alıyorum dur bir sabit dur. Poyraz.
Duramıyorum, hareket etmiyorum ben.
Poyraz. Ge, Poyraz genele genele bak genele bak.
Kanka sikeceğim ben yalnız ya. Orospu çocuğu önüme geçmeye çalışıyorum. Ben sana nasıl fake attım orada ama sağa dönerken.
Oğlum. Lan vurun.
Poyraz genele bak acil genele bak acil.
Bakacağım bakacağım dur. Kanka zaten şeye gelmişiz dur şunu vereyim bakayım.
Oğlum şey çok komikti.